Hiç kimseye de onları ezmeleri için müsaade etmeyeceğiz.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla mesaj yayınladı. B T P lideri yazılı mesajında bugünün adını Sevgi Günü olarak yapmakta büyük fayda var dedi. Hüseyin Baş mesajında şu ifadeleri kullandı. Engeller birlik, beraberlik ve sevgiyle aşılır. Yeter ki biz engel olmayalım. Sevgiye hiçbir güç dayanamadığı gibi her türlü zorluğun üstesinden de gelir. Aslında bugün bir farkındalık günüdür. Unutmamalıyız ki her birey yarının engellisi olabilir. Bundan dolayı her daim empati yapmak ve engelli kardeşlerimize kol kanat gerip sevgimizi aşılayarak hayat mücadelelerini devleştirmemiz lazım. Bugünün adını sevgi günü olarak yapmakta büyük fayda var. Çünkü ağaç su ve güneşle yeşerir. Her engelli kardeşimiz de sevgiyle yeşerir. Biz iktidarımızda milli ekonomi modelinin gereği olarak bütün engelli vatandaşlarımızı maaşa bağlayacağız. Rahat bir hayat sürmelerini sağlayacağız. Biz bir şeyleri kazanmak istiyorsak sevgimizi aşılayalım. Diğerleri kendiliğinden gelecektir. Bu duygularla üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde huzur, mutluluk ve esenlik dolu yıllar diliyorum.